Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaymakamlık sınavı için mikro ve makro deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son deneme on beşi bitirmiştik. Şimdi ise bu videomuzda mikro iktisat deneme on altının çözümlerini arkadaşlar gerçekleştireceğiz. O zaman hemen vakit kaybetmeden altı sorunun ilk sorusuyla arkadaşlar başlayalım. Bir tüketiciye ait farksızlık eğrisi fonksiyonu u eşittir x kare artı y şeklindedir. Bir farksızlık eğrisinin fonksiyonu vermiş. Tüketici iki birim x ve sekiz birim y alarak belli bir fayda elde etmektedir. Buna göre aşağıda yer alan ürün sepetlerinden hangisi aynı farksızlık eğrisi üzerinde bulunur? Şimdi soruyu şurası çözüyor bakın. Buna göre aşağıda yer alan ürün sepetlerinden hangisi aynı farksızlık eğrisi üzerinde bulunur diyor. Bak burada ipucuyu vermiş. Peki ne demek? Bir farksızlık eğrisi üzerindeki her noktada aynı fayda seviyesi bulunur. Yani bakın şöyle çizecek olursak farksızlık eğrisini hatırlayın. Farksızlık eğrisini oluşturan eğri üzerindeki tüm noktalarda hep aynı fayda var. Örnek verecek olursak şöyle bir farksızlık eğrimiz olsun. Atıyorum, sallıyorum. Şöyle bir eğri. Bu noktada da aynı fayda var. Yani bu fonksiyondan bağımsız çizdim bakın fonksiyonu. Cobb-Douglas çizdim. Burada da aynı fayda var. Burada da aynı fayda seviyesi var. Burada da aynı fayda seviyesi var. Ama tek farklı olan ne? Hani A, B, C arasında. İşte A'da daha fazla Y alınmış. Daha az X alınmış. Ama C'de daha az Y alınmış. Daha fazla X alınmış. Ama A, B, C'nin faydaları birbirine eşit. O zaman biz şimdi o zaman e, iki birim X ve sekiz birim Y aldığında ne kadar fayda sağlıyor onu bulalım. O zaman hemen şöyle yapacağız. U eşittir x kare artı y fonksiyonunda x yerine iki yazacağım ve y yerine arkadaşlar sekiz yazacağım. Peki faydayı elde edeceğim. Ondan sonra da yoluma bakacağım. Peki ikinin karesi artı sekiz kaç yapar? dört artı sekizden on iki birim fayda var. O zaman bu sepette on iki birim fayda sağlayacak. Bu sepette on iki birim fayda sağlayacak. Bu sepette on iki birim fayda sağlayacak. O zaman biz bu sepet yani iki birim x ve sekiz birim y tükettiğimiz zaman faydanın on iki olduğunu gördük. Hangisi peki on ikiyi sağlıyorsa bu fonksiyona göre o demek ki aynı eğri üzerinde bulunan bir noktayı bize gösterecek. O zaman tek tek hesaplıyoruz. Farklı kalemle göstereyim.
Şöyle ok işaretini çekelim şöyle. Şimdi beş x artı bir y. beşin karesi, bakın şuraya yazdım. Artı bir y zaten ne yaptı bu? yirmi altı yaptı. Biz kaç arıyorduk ama arkadaşlar? on ikiye gitti. Peki şuna bakalım. üçün karesi, x yerine üç yazdım. Artı üç. üçün karesi dokuz. üç daha on iki. Biz on iki arıyorduk. Evet, demek ki e, bu farksızlık eğrisi fonksiyondaki bir nokta da üç x üç y'ymiş. Çünkü on iki birim fayda veriyor. Bak bunu yazalım. Fayda fonksiyonuna. birin karesi artı sekiz kaç yapar? dokuz. Tutmadı. Biz on iki arıyoruz. Bunu yapalım mesela. dördün karesi artı iki. on altı, on sekiz yaptı. Biz on iki arıyoruz. Şunu hesaplayalım mesela. ikinin karesi artı on. Bu da kaç yaptı? on dört yaptı. Demek ki doğru cevap hangisi oldu arkadaşlar? Bursa oldu. iki. Aşağıdakilerden hangisi üretimin piyasa dönemi açısından doğru bilgi değildir? Arkadaşlar üretimin piyasa dönemi demek pazar dönemi demek. Çok kısa dönem demek. Bak diğer isimleri var. Piyasa dönemi, pazar dönemi, çok kısa dönem, hepsi aynı şey. Peki ne oluyor bu dönemde? Bu dönemde şu var. Sadece satış ve pazarlamanın olduğu dönemdir. Bu dönemde, çok kısa dönemde hem emek miktarı hem sermaye miktarı sabittir. Emek ve sermaye miktarı sabit olduğu için üretim yapılmaz. Malların pazarlanabildiği dönemdir. Satılabildiği dönemdir. Üretim yapıldığı bir dönem değildir. Arz eğrisi diktir. Esnekliği sıfırdır. Yani bu ne demek? Fiyata karşı üretim tepkisi veremiyorum demek. Çünkü kaynakların miktarı sabit çok kısa dönemde. Dolayısıyla bunları ifade ediyor. Doğru bir bilgi değildir demiş. Hemen arkadaşlar tarayalım. Doğru cevabı bulmaya çalışalım. Sadece malların satışına imkan tanır diyor. Doğru. Tüm üretim faktörlerinin miktarı sabittir diyor. Evet. Hem emek hem sermaye kullanılamaz. Arz eğrisi düşey eksene paraleldir. Ne demek yani düşey eksene paralel olması demek? Şu demek. Yatay eksende miktar, dikey eksende P olmak gayretiyle arz eğrimiz bakın böyle. Dik. Düşey eksene paralel bakın. Yatay eksene dik. Arz esnekliği birden küçüktür demiş. İşte yanlışı bulduk. Çünkü arz esnekliği arkadaşlar kaça eşittir? Sıfıra. Çok kısa dönemde üretim değişimi, üretim değişimi sıfıra eşittir. Evet, üretim değişmez. Fiyat ne olursa olsun sadece belirli mal miktarı alınır diyebiliriz. O yüzden ikinci sorunun doğru cevabı Denizli oluyor.
üç. Bir monopol firmasına ait ürünün satış fiyatı seksen lira. Ürünün marjinal maliyeti altmış liradır. Bu bilgilere göre firma dengesi geçerliyken talebin fiyat esnekliği kaçtır diye bir soru sorulmuş. Monopolde bu soruyu neye çözersiniz? Çıktıları yazalım isterseniz bakın. Satış fiyatını vermiş P seksen. Marjinal maliyeti vermiş M C altmış. Lerner'den yapabilirsiniz. Monopol gücü formülüyle yapabilirsiniz. Çünkü monopol gücünde şu var. L Lerner eşittir P eksi M C bölü P eşittir bir bölü talebin fiyat esnekliği formülümüz vardı. Verilenleri bu formülde yerine yerleştirirsek esnekliği rahatlıkla arkadaşlar bulabilirsiniz. Peki hemen bulalım. Satış fiyatı seksen eksi M C altmış bölü seksen eşittir bir bölü esneklik yaparız. Peki buradan ne gelir? yirmi E eşittir seksen gelir. Buradan da esnekliğin değeri arkadaşlar mutlak değer içerisinde dört çıkar. Peki bu talebin fiyat esnekliğidir. Mutlak değerin dışarısına çıkartırsak zaten bunun eksi dört olduğunu herkes bilir ve E şıkkı olur. Demek ki monopol diyorsa aklımıza hemen Lerner endeksi, esnekliği getirerek rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Bu soruyu aynı zamanda Amoroso-Robinson formülü yardımıyla da arkadaşlar yapabilirsiniz. Fark etmiyor zaten birbirinden türeme formüller. dört. Bir ekonomide negatif dışsallık yaratan piyasa yapısı bulunmaktadır. Ortaya çıkan zararın azaltılması için aşağıdaki piyasa modellerinden hangisinin seçilmesi gerekir? Şimdi arkadaşlar negatif dışsallık şudur. İki kişi arasında geçen bir münasebetten, ekonomik ilişkiden bu işle ilgisi olmayan üçüncü kişilerin, tarafların olumsuz etkilenmeleridir. Mesela örnek verecek olursak, ee, ben ders çalışıyorum. Kendime faydam var. İşte hoca ile almışım mesela Ahmet Hoca'nın İktisat Medresesi açmışsınız, dinliyorsunuz. Motive olmuşsunuz, soruyu çözüyorsunuz. İlk üç soru ne güzel soru, yeni bilgiler öğrendim diyorsunuz. Ama tak yandaki çocuğun arkadaşlar, komşunun çocuğu top oynuyor. Ve topu sektiriyor. Ondan sonra siz rahatsız oluyorsunuz. Bu negatif dışsallıktır. Ya da bir boya fabrikası boya üretimi yapıyor. E, bu boya üretimi çevreye zarar veriyor. Ve siz de arkadaşlar bu çevreye zarardan olumsuz etkileniyorsunuz. Peki bu zararı, ortaya çıkan negatif dışsallığı ortadan kaldırmak için ne yapmak lazım? Tabii ki de üretim miktarını azaltmak gerekir ki o negatif dışsallık da ne olsun arkadaşlar? Azalsın.
Dolayısıyla ortaya çıkan zararın azaltılması için benim en az üretimi hangi model yapıyorsa onu seçmem gerekir ki piyasa bundan, üçüncü kişiler bundan olumsuz etkilenmesin. O zaman tek tek yazıyorum. Piyasaların miktarlarını, piyasa üretimlerini biz karar verelim. dört firmalı oligopol modeli şöyle hesaplanıyor. N bölü N artı bir piyasadaki toplam üretim. O da dört bölü beş yapar. O da yüzde seksene tekabül eder. Stackelberg modeli lider ve uydu firmaların olduğu bir modeldir. Ve toplam üretim arkadaşlar yüzde yetmiş beş olarak hesaplanır. Chamberlin modeli monopoldür. Monopolle eşdeğer üretim hacmine sahiptir. Bertrand modeli tam rekabettir. Bunlar hep oligopol modelleri. yüzde yüzdür tam rekabetli üretim çünkü tam en fazla üretim. Ve iki firmalı Cournot modelinde de yine n bölü n artı birden yola çıkarak hesaplama yaparsak iki bölü üçtür. Yani yüzde altmış altıdır üretim. Peki bu piyasa üretimleri miktarı bakımından en az üretim yapacağız ki en az dışsallık sağlansın. O zaman bunlar arasında en az üretimi kim yapıyor? Tabii ki de yüzde elli ile Chamberlin yapıyor. Demek ki eğer bu piyasayı biz Chamberlin modeliyle yönetirsek negatif dışsallığında minimize olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Anladınız değil mi yapıyı? Yani şöyle, ne kadar az üretim o kadar az negatif dışsallık, çevre etkilenmez diyebiliriz. Ve doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet, ilk dört sorumuzun çözümü bu şekilde. Hemen arkadaşlar beş ve altıncı sorularımızı çözelim. Evet, e, deneme on altının mikro iktisat deneme on altının beşinci sorusu ve altıncı sorusu karşımızda. Hemen beşinci soruyla başlayalım çözüme. Eğimi iki birim olan lineer yani doğrusal talep doğrusu üzerinde bulunan bir noktada fiyat yirmi ve miktar on birim ise talebin fiyat esnekliği kaçtır diye güzel bir soru sorulmuş. Hemen bunu basit bir formülle yapabiliriz. İlk önce soruyu şöyle özetlemek gerekirse arkadaşlar. Şöyle hemen talebimizi çizelim. Burası Q, burası da P. Şöyle bir talep eğrimiz var. Ve bu talep eğrisinin eğimi arkadaşlar iki. Belli bir noktada ise arkadaşlar miktarı onmuş ve fiyatı arkadaşlar yirmiymiş. Bana bu nokta için talebin fiyat esnekliğini soruyor. Grafiksel gitmeyeceğim. Hemen basit formülümüzden gideceğim. Talebin fiyat esnekliği eşittir bir bölü eğim Çarpı P bölü Q. Peki yerine yerleştirirsek bir bölü iki. Tabi eksiyi de atmak lazım. Talebin fiyat esnekliği eksi çıkıyor. Eğim yerine iki yazdım. iki diyor çünkü. Peki fiyat kaç? yirmi. Miktar kaç? on. Buradan eksi yirmi bölü on çıkar. Pardon yirmi çıkar. Bunları da birbirine bölersek eksi bir çıkar. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar olur. altı. Bir üretim sürecine ilişkin emek ve sermaye girdileri tam ikame faktörlerdir. Bu üretim sürecine ilişkin ikame esnekliği aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sormuşuz arkadaşlar altıncı soruda. Şimdi tam ikame üretim faktörlerinde gelmeden önce ikame esnekliği nedir onu söyleyeyim ben size. Bakın ikame esnekliği bir üretim alanında emek ve sermayenin birbirine ne kadar yerine geçeceğini gösteren bir derecedir. Katsayıdır. İkame esnekliğine pasus katsayısı da deriz. Ve ikame esnekliği şöyle arkadaşlar formülize ediliyor. Formülü şudur. K bölü L'deki yüzdesel değişme bölü M R T S'deki yüzdesel değişme şeklinde arkadaşlar e, hesaplanıyor, formülize ediyor. Ve K yani ikame esnekliği sıfıra da eşit olabiliyor. Sonsuza da eşit olabiliyor ve sıfırla sonsuz arasında yer alıyor. Ve asla negatif değerler almıyor. Eğer sonsuza doğru ne kadar yaklaşıyorsak o kadar kaynaklar birbirine ikame ediyor. İkame şiddetleniyor. Sıfıra doğru yaklaşıyorsak da o kadar daha az birbirine ikame ediyor. Örnek verecek olursak Leontief üretim fonksiyonunda ikame esnekliği arkadaşlar sıfır eşittir. Çünkü tamamlayıcılık ilişkisi vardır. Tam tamamlayıcılık. E, sonsuzda ise doğrusal üretim fonksiyonlarında bu geçerlidir. Ve K sonsuz çıkar. Bu da tam ikame olduklarını arkadaşlar bize gösterir. Doğrusal e, eş ürün eğrisi de iki ekseni kesen negatif doğrusal düzlemdi. Leontief doksanar dereceli L şeklindeki doğrulardı. Unutmayalım. Yeri gelmişken hemen söyleyelim. Cobb-Douglas'ta ise arkadaşlar pasus katsayısı, ikame esnekliği katsayısı bire eşittir ve sınırlı ikamenin olduğunu bize gösterir. O zaman ne diyor soru? Emek ve sermaye girdileri tam ikame faktörlerdir diyor. Dolayısıyla ikame esnekliğinin değeri arkadaşlar ne çıkacaktır buradan? Sonsuz olarak hesaplanabilecektir. Dolayısıyla altı sorumuzun çözümü arkadaşlar bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.